Böyle siyah benekler fiyatı 40 dolar. Hatta dudağımdakine de yakın. Burada herkesin çok sevdiği şu marka. Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sephora'daki fiyatları göstermek istiyorum. Evet, burada Dior ürünlerini görüyoruz. Bunlar rujları, farklı bir sürü renkleri görüyorsunuz. Çeşit çeşit. Fondöten, gözaltı kapatıcısı. Şöyle şu maskaralardan bunu kullandım daha önce ve bunu kullandım. İkisinde de topaklanma yapıyor. Gözlerinizin altında direkt böyle siyah benekler, siyah şeyler oluyor. Dökülüyor yani. Aslında çok güzel uzatıyor ama işte volüm de katan bir fırça. Fakat ben beğenmedim. Kullandığım sırada da sürekli böyle gözlerimin etrafında siyah siyah noktalar oluyordu. Bu da ayrıca kullandığım bir diğer ürün. Size fırçasını da göstereyim. Şöyle bakın. Çok volüm veriyor ama zaten görebiliyorsunuz içindeki ıslaklığın böyle kalitesiz gibi oluşunu. Fiyatları söyleyelim. Bunun fiyatı 30. Ben de en son San Francisco 30 dolar almıştım. Bunun fiyatı 30. Buradakilerin hepsi 30. Bunlar kaş kalemi. Bunları hiç kullanmadım. Bu fırçası böyle gördüğünüz gibi. 32 dolar bu da. Bu nasıl açılıyor bilmiyorum bir de. Burada da Volumizing. Volumizing'in Türkçesi ne? Bunu hiç kullanmamıştım. Bu da kaş maskarası. Bunlar da fondöten gözaltı kapatıcıları bunlar da. Bakın çeşit çeşit bir sürü renk var. Fiyatları da bu arada 55 dolar. Fondötenin fiyatı 55 dolar. Gözaltı kapatıcısının fiyatı da 40 dolar. Burada şöyle pudra var. Bunun da fiyatı 50 dolar. Şöyle göstermek istiyorum. Burada lip oil var. 40 dolar. Bunlar Dior'un klasik rujları 45 dolar. Bunlar da bir diğer klasikleri. Bunlar da 45 dolar. Bunlar 42 dolar. Biraz daha parlak olanlar bir kısmı. Bunlar da klasiklerden 40 dolar. Evet, size biraz da bu rujlardan bahsetmek istiyorum. Bunları daha önce kullanmıştım. Şu Dior 8 olan benim kullandığım fakat şu anda kalmamış. Benim diğer kullandığım da böyle ten rengi güzel bir, hatta dudağımdakine de yakın güzel bir renk veriyor. Bu arada bunun da fiyatı 40 dolar. Burada herkesin çok sevdiği şu marka. Rujları 35 dolar. Bunlar 25 dolar. Parlatıcılar 35. Kaş kalemleri 26 dolar. Burada da göz farları var. Değişik değişik renk. Çok simli olduğu için sevmiyorum. Ama böyle altlarında da özellikle göstermişler neye benzeyeceğinizi kullandıktan sonra. Fiyatı bu paletin 55 dolar. Burada bronzerlar var. Bunlar da işte yüzünüze kontür verirken Kullanacağınız ürünlerden 58 dolar. Highlighter 68 dolar. Burada fondötenler var. Fiyatları 49 dolar. Gözaltı kapatıcıları 33 dolar. Böyle bir sürü rengi var. Bunlar sıvı sıkılan fondötenlerden. Bu fondötenlerin fiyatı 49. Bunlar klasik pudralar zaten 48 dolar. Primerlar var burada 55 dolar. Burada da pudraların devamı var. Bronzerlar yine. Nars'ın ürünlerine bakalım burada. Bunlar Thank you. We're good for now. Thank you. Burada da lipstikler 32 dolar. Bunlar da yine klasiklerden 28 dolar. Bu arada mat olanlar 28, parlak olanlar 26. Bunlar da yine klasiklerden. Allık 30 dolar. Burada yine bronzing powder pudralardan 40 dolar fiyatı. Lipstick 34. Burada dudak kalemleri 24 dolar. Klasik Nars rujları 26 dolar. Şunları görmüştüm. Kullanmadım henüz ama merak ediyorum. Yani dizaynını da çok beğendim aslında. 25 dolar, 13 dolar. Genelde burada travel ürünlerinin fiyatı 13 dolar oluyor. Burada da eyeliner var 24 dolar. Bu da göz farı base olarak satılıyor 26 dolar. Mat gözaltı kapatıcıları 32, fondötenler 42 dolar. Bunlar da sıkılan fondötenlerden. Ayrıca bunların nemlendirme özellikleri de var. Sonsuzlarca fondöten var. Gözaltı kapatıcıları 32. Evet, şimdi Gucci'ye bakalım. Fondötenlerinin fiyatları 69 dolar. 40 tane rengi vardı. Bunları göstermek isterdim size ama şöyle. Böyle yüz spreyleri var. 60 dolar. Burada pudralar var. 64 dolar. Böyle 49 dolar. Bunlar işte yine bronzing powder 64 dolar. Gucci olduğu için tabii ki biraz fiyat farkı var. Bunlar klasik Gucci 45 dolar. Bu rujları. Bunlar mat olan rujlar 45 dolar bunlar. Kalemi 34 dolar. Dizaynları çok tatlı duruyor aslında renkleri. Bunlar da yine 45 dolar. Şimdi Givenchy'yi gösterelim biraz. Bu rujlar 40 dolar. Pudralar 59 dolar. Gözaltı kapatıcıları fiyatları 37 dolar. Fondöten fiyatları 52. Dudak balmları 38 dolar. Bunlar klasik Givenchy rujları yine 40 dolar. Tatlı bir tasarımları var. Böyle burası şey velvet kadife. Bunların fiyatları da 40 dolar. Bunu daha önce kullanmıştım. Size göstermek istiyorum. Şöyle. Bayağı uzatan bir fırçası var. Topaklanma da yapmıyor aslında. Güzel bir maskara ama ben yıllardır Benefit kullandığım için birazdan onu da göstereceğiz. Bu Yves Saint Laurent. Bunlar sonsuz renkleri olan fondötenlerden fiyatları 60 dolar. Primer 56, pudra 48, concealer pen. Bunu daha önce kullanmıştım. 40 dolar diyor. Ben aldığımda 30 dolar. Bunu kullanmıştım daha önce. Bakın fırçasını görüyorsunuz. Tavsiyem bu olur çünkü fırçası tane tane ayırıyor, uzatıyor, volüm veriyor. Hepsi 29 dolar.
Bu sanırım yeni gelmiş olabilir. Daha önce görmemiştim bunu. Bunda da topaklanma yapıyor. Bu özellik dökülüyor yani gözlerinizin altına doğru belli bir saatten sonra dışarıdaysanız özellikle. Bunlar da klasikler 45. Bunlar da yine klasik olan renklerden 43 dolar. Bunlar daha çok parlak olanlar. Bir diğer klasikleri. Favori alanlarımdan bir tanesi. Bu benim favorim. Hatta şu anda gözlerimde de var. Size fırçayı da göstereyim hızlıca. Şöyle tane tane zaten ve ufak bir fırça olduğu için, yani ufak dediğim kılları ufak olduğu için hepsini tek tek ayırıyor. Önceden bunu da kullandım. Bu arada bunların şu anki fiyatı 28 dolar. Zaten yıllardır aynı, pek değişmedi. Bakın bu da böyle uzatanlardan aslında. Fakat bu dökenlerden. Belli bir 2 saat, 3 saat sonra özellikle dışarıda kalsanız hemen gözlerinizin altına böyle siyah gözükenlerden daha iyileri var bu fiyata. Eğer bunu illa almanız şartsa. Minileri eğer ben tatile gideceksem vesaire bunu alıyorum yanıma. Fiyatlarını da 15 dolar. Böyle büyük alınca özellikle sıcak yerlerde yaşıyorsanız benim gibi bunu böyle alınca bu asla bitmiyor. Özellikle sıcak yerlerde hemen kuruyor. İşte hemen böyle ufak topaklanma yapıyor bir süreden sonra. Ben küçüğü genelde alıyorum özellikle yazın. Hemen fresh fresh kullanıp atmak için. Böyle bunlar da yine lifting maskaralardan. Küçük olduğu için 18. Şöyle full size büyük olanları da 31 dolar. Bunlar da highlighter 35 dolar diyor. Size şöyle göstereyim bir tanesini. Golden Pink. Ve bu gerçekten kullandığım highlighterlar arasında en iyisi diyebilirim. Bayağı uzun da kalıyor yüzünüzde. Bunlar conditioning primer. Kaşlarınız için primer 28 dolar. Bunu daha önce kullanmıştım. Kaş volumizing. Volüm veren kalem 25 dolar. Uçlarında da böyle görebildiğiniz gibi fırça var. Bunlar da Benefit'in concealer'ı hiç kullanmadım. 27 dolar diyor böyle renk çeşitleri. Bunlar da fondötenleri 30 dolar. Bunlar da coverage, full coverage yapan böyle bayağı kapkalın duran fondötenler bu da. Göz kapatıcısı 24 dolar. Şimdi de Fenty Beauty göstereyim. 29 dolar. Bunlar da yine ruj. 28 dolar. Size göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim size de hemen nasıl bir oje gibi duruyor biliyorum ama aslında bir lipstick. Böyle bir fırçası var. Bunları söyledim bilmiyorum. 28 dolar. Bunlar da 26. Fondötenleri var burada. 35 dolar bunlar. Her yeri kontürlü olduğu için. Buradaki Powder Foundation diye bir şey var. 40 dolar. Böyle renkleri. Bayağı bir renk çeşidi var burada. Likit fondötenler 40 dolar. Tarte'ı da göstereyim hemen size biraz. Göz kremi var burada. Fiyatı 39 dolar. Bunun vegan olan brush'ı 27 dolar. Gözaltı kapatıcısı 27. Büyük olanları 14, büyük olanları 29 dolar. Burada highlighterlar var 32 dolar. Ve tabii ki allıklar 30 dolar. 12 saat için diyor ama asla Vegas için geçerli değil bu bilgiler. Çünkü Vegas'ta hiçbir makyaj 12 saat dayanmaz. Bunlar yine concealer 30 dolar. Fondöten. Bunların da fiyatları 40 dolar. Göz farları paleti var 45 dolar.
Böyle bir sürü çeşit. Yine bunlar BB krem olan 40 dolar. Böyle pudralar 35 dolar. Küçük olanı 15, büyük olanı 25 dolar. Dediğim gibi küçük olanı eğer sıcak yerde yaşıyorsanız, sık sık maskara kullanıyorsanız küçüğünü almak en mantıklısı. Burada Anastasia Beverly Hills var. LA'li girişimci bir kadının şirketi bu. Yatırımcı prezentasyonunu görmüştüm daha önce yatırım topladıkları zaman. Bildiğim kadarıyla Kris Jenner da hatta bunların ufak bir shareholder'ı diye biliyorum. Kaş kalemleri 26 dolar. Kaş jelleri 9, büyük olanı 22, dudak kalemi 18, rujlarından mat olan 23. Bunlar fondöten 38, highlighterlar 40, bunlar bronzer, highlighter and blush diye satılıyor ayrı bir palet halinde 58 dolar. Sadece highlighter olan 34 dolar. Burada yine kontür kitleri satılıyor 40 dolar. Yani burası LA based bir şirket olduğu için LA'deki kızlar bunlar olmadan yaşayabileceğini sanmıyorum. Dolayısıyla onlar her gününe sabahtan konturla başladığı için kontur kitleri ayrı olarak satılıyor. Bunu ilk defa görüyorum. Hepsinin bir arada olduğu böyle fırçaları 24, diğer bir fırça 25. Bunlar vücut spreyleri 26. Bu da yine body oil. Bunun da fiyatı 38 dolar. Stick highlighter satıyorlar burada 34. Stick blush olan 32 dolar. Bunlar yine bronzer 35. Bunlar dudak parlatıcısı 20. Paletler var. Göz farı 45 dolar. 25 dolar maskarası. Küçük olan mini size'ı da 13 dolar. Benim gibi sorunlu cildiniz varsa bu markayı bilmemeniz mümkün değil. Dermalogica şunu kullanmıştım daha önceden, 65 dolar olmuş ve bitmiyor bu. Peeling yapıyor yüzünüze. Bu sıkılaştırıcı serum, yaşlandırıcı karşı serum 92 dolar. Bu da moisturizer, nemlendirici 79. Bunlar yine nemlendirici. C vitamini var, serum halinde satılıyor ve Biolumin içeriyor içerisinde laktik asitle birlikte 95 dolar. Bu da C vitamini olanın gözaltı serumu. Nemlendirici etki veren serumlardan 64 dolar. Bunlar yine temizleyici 49. Böyle bunlar yine nemlendirici 74 dolar. Burada sunscreen'i satılıyor 48 dolar. 30 SPF olan. Burada yine Sephora Collection kendi ürünleri satılıyor. Burada Fresh var. Nemlendirici fiyatı 54 dolar. Gözaltı nemlendiricisi 68, küçücük bakın. Gözlerimiz önemli, kıymet bilelim diye. Daha 80 dolar duymuştum daha önce. Parlaklık veren, yumuşatan bayağı ve sıkılaştıran bir serum. Bunun da fiyatı 80. Facial yaptırdığınızda kullanılan güya söylediklerine göre kombucha içeren bir ürün. Bu da yeni geldi sanırım. Bunun da fiyatı 82 dolar. Yüz temizleyici 39 dolar. İçinde amino asit içeren temizleyiciler var. Bunların da fiyatları 71 dolar. Çilekli olan 33 dolar. İçinde gül olan toner 6 dolar. Küçüğünün fiyatı da 26.
Burada Tata Harper var. Bunlar bestseller. Bununki 68. Bu klasik nemlendiricilerden bir tanesi. Bayağı büyük, bitmiyor bu arada. Bunlar yüz temizleyici 88 dolar. Bunlar maske 68 ile 75 dolar arasında. Bakın böyle bir kit yapmışlar. Bunun fiyatı 75 dolar. Kötü değil aslında bunun için. Serumlar 92. Burada benim favori nemlendirici kremim Tatcha. Bu da zaten klasiklerinden bir tanesi. Her gün kullandığım, hatta sabah akşam kullandığım bir krem. Fiyatı 85 dolar. Burada yine Rice Wash dediği işte yüz temizleyici. Fiyatı 40 dolar. Bunlar serum 89. Bu yüze sıkılan o mistlerden 49 dolar. Böyle bir set de yapmışlar. Bunun fiyatı da 68 dolar. Bakın böyle temizleyici oil var. Temizledikten sonra sürüyorsunuz. Water cream dediği şey bayağı meşhur oldu Amerika'da. Her brand water cream çıkarmaya başladı. Böyle çok hafif bir nemlendirici, bayağı da büyük. Bunlar göz kremi 62 dolar. Diğer kullandığım krem de nemlendirici olan krem 70 dolar. Dediğim gibi water cream bunlar. Yüzümüzde ıslaklık etkisi ya da öyle yapış yapış hissi vermiyor. Bunlar C vitamini 89 dolar. Brightening özelliği de var üstelik içinde. Bu yine maskesi 70 dolar. Kil maskesi 70 dolar. Bakın böyle bir tekstürü var. Yapısı bu şekilde. 70 dolar bu da. Burada Kerastase ürünleri var. Böyle ayrı ayrı koymuşlar. Kıymetli bir marka olduğu için. Fiyatları saç kreminin 46, şampuanın 40. Benim kullandığım seriyi burada göremiyorum. Maske 68 dolar. Leave-in conditioner durulamanıza gerek yok. Bunları bayağı seviyorum. 45 dolar. Bu da güçlendirici serum. Bunları genelde saç diplerinize döküyorsunuz. Şöyle bir yapısı var. Orada kırmızı gözüküyor ama burada ten rengi. Güçlendirici saç kremi 46, güçlendirici şampuan 40. Yine maskesi 68. Bunların maskesi çok güzel oluyor. Bu yine heat protection. Saçınızı fönlemeden veya düzleştirici kullanmadan önce kullanmanız gereken şeyler mutlaka heat protection. Saçınızı korumanız gerekiyor ısıdan. Tabii ki güneşten bile, tıpkı yüzümüzü koruduğumuz gibi. Bunun da fiyatı 45 dolar. Evet, burada yine sanıyorum artık hepinizin bildiği güneş kremi markası Supergoop 38 dolar böyle. Küçük olanların fiyatı 22. Parlaklık veren güneş kremi var. Bunun fiyatı 22. Bu mat olanı var 22 yine. Büyük olanları da 38 dolar. Yüz kremi var burada. İçerisinde 50 SPF bulunduran güneş kremi 68 dolar. Burada benim hep kullandığım, en sevdiğim canım sevgili parfümüm var. Parfüm fiyatları 95 dolar. Büyük olanı 119 dolar. Bu markayı çok seviyorum. Fiyatları çok arttı tabii ki. 245 dolar bu. Facial treatment diye geçiyor. Güneşten etkilenen izler varsa facial etkisi veriyor. Böyle küçük olanları 100 dolar. Bu serumu çok seviyorum. Bunun fiyatını göremedim ama. Temizleyici var 75 dolara. Göz kremi 145. Nemlendirici serum 205 dolar. Bu zaten bunların klasiklerinden bir tanesi. Burada Shiseido benim çok sevdiğim bir marka. Böyle göz kremi 64 ve kırışıklık azalttığı söylenen günlük kremi 75 dolar küçüğü, büyüğü 100 dolar. Buradaki serumlar, şunu kullanmıştım daha önce, ufak olanı. Bunların da fiyatları 75 küçük olanı, büyük olanı 140 dolar. Bu da benim kendi kullandığım, evde de olan güneş kremim. Direkt açıp kullanıyorsunuz bunu. Pek bir yerde bir bantı vesairesi olmadığı için ne zamana kadar son kullanma tarihi geçerli bilmiyorum. Bunun içinde yağlılık etkisi olmayan, oil free diyor zaten. Bunun fiyatı büyük olanı 96, büyük olanı 167 dolar. Böyle temizleyiciler var. Yüz temizleyicileri 36 dolar. Evet, bu da benim saçıma yatırım yaptığımı zannettiğim bir marka Olaplex. Hepinizin bildiğini biliyorum. 3 numara olan. Bunların fiyatları 30. Bu da Zero. Saçınızın diplerine sürüyorsunuz. Önce bunu sürüyorsunuz. Sıfır olanı. Su gibi zaten içerisinde. Diplerinden başlayıp uçlarına kadar. Sonrasında da bunu sürüyorsunuz. Yine diplerinizin uçlarına kadar. Dediklerine göre 10 dakika yeterli diyorlar ama ben 10 dakikadan daha uzun bırakıyorum. At least 2 saat bırakıyorum saçımda. Bu da şampuanı 30 dolar. Bunlar 1-2 ay önce kadar 28 dolardı. 2 ay içerisinde 2 dolar hemen eklediler. Conditioner yine saç kremi 30 dolar. Burada söylediklerine göre bakın şurada da one sold every 3.5 seconds diyor. Her 3,5 saniyede bir bir tane satıldığını iddia ediyorlar ama pek de emin değilim. Çoğunu kullandım. At least 10 tane ürün varsa 8'ini kullandım. Bu oil mesela evde saçlarımı yapmadan önce duştan çıktıktan hemen sonra kullanıyorum. Özellikle saç uçlarına sürüyorsunuz. Kırığı olan veya çatallaşmış olan saçları düzelttiği söyleniyor ama benim saçım Vegas'ta yaşadığım için her zaman çok kuru. Bu da yine Bond Smoother. Bunu eskiden krem gibi yapıyorlardı şu şekilde. Şu anda artık böyle köpük haline getirdiler, foam etkisi. Niye bilmiyorum ama bunun da fiyatı 30 dolar. Bu arada bu yağın fiyatı da 30 dolardı. Bu da yine boyası olan saçlar için 30 dolar. Bunlar yine aynı şampuan. Bunların küçük boyunu göremedim. Küçük boyda bu şampuanların 14 dolar. Şöyle hızlıca Kerastase'ı göstereyim. Bu ürünleri de çok kullandım. Özellikle bunu saçınızı düzleştirmeden önce, fönden önce kullanıyorsunuz. Bunu daha önce kullanmıştım. Yine ısıdan koruyan, mükemmel kokan bir saç yağı. Bunları kullanmadım bu seriyi daha önce. Bunu da kullanmıştım. Özellikle boyalı saçlar için. Maskesi de çok iyi. Fiyatı 58 dolar oldu. Bakın şöyle göstereyim. Tüpleri gözükebiliyor mu telefonumdan bilmiyorum ama ufacık, 2 haftalık falan diye düşün. Çok az. Çok güzel kokuyor ama hayal kırıklığı.
Bunlar yine rezistans olan seri. Bu seri fazla kırığı olan saçlar için oluşturulduğu söyleniyor. Evet, bu markaya da ufacık bir değinmek istiyorum. Çünkü bu marka şu anda benim yüzüme kullandığım ve bakın şöyle söylüyorlar. Bu halden bu hale geldiği 2 hafta içinde. Ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum bu ürünü. İçerisinde salisilik asit ağırlıklı bir component var. Şöyle göstereyim. Günde 2 defa sürüyorsunuz önerdikleri miktar. Ben de bunu günde sabah yüzümü temizledikten sonra ve akşamları sürüyorum. Yatmadan önce yüzümü yine temizledikten sonra ve yüzümdeki sivilce miktarını bayağı azalttığını söyleyebilirim. Sadece benim suratımda kalanlar bazı izler ve işte hormonal gelen sivilceler diyeyim. Bunlar da yine diğer ürünleri C15, yine vitamin C, vitamin E içeriyor ve ferulik asit içeriyor aynı zamanda. Bunun fiyatı 34 dolar. Ben bunun küçüğünü 15 dolara almıştım. Bu C vitamini olanın da fiyatı 55 dolar. Burada niasinamid var içinde %10. Yine burada prokolajen var. Bunların da fiyatları niasinamid 49 ve bu peptide booster olan özellikle sıkılaştırdığını düşündüğüm prokolajen içeren de 58 dolar. Burada retinol olan ürün var. Bakın %0.3 retinol içeriyor. Daha çok böyle işte kırışıklıkları azaltan, bakın burada da gösterdikleri gibi. Bunun fiyatı da 62 dolar. Burada yine yağsız krem var. Nemlendirici krem fiyatı 29. Yine omega içeren nemlendirici var. Bunun da fiyatı 37 dolar. Böyle bir kit yapmışlar. Bu kitin de fiyatı 69 dolar. Bu da 35 dolar. Ordinary şurada indirim yapmışlar bir şeylere ve hepsi gitmiş. 39 dolardan satıyorlarmış. Serumların fiyatı 30 dolar. Peeling bu. Galiba sizde Neutrogena'nın var. Bu 9.50 dolar. Niacinamide ve zinc var içinde. Zinc daha çok böyle suratınızı toparlıyor. İşte sivilcelerden falan temizlik de etkisi veriyor benim yüzüme. Büyük olanı 10.80. Hyaluronik asit var yine, küçük olanı 8.90, büyük olanı 15.70. Caffeine Solution, bunu göz altına sürüyorsunuz 8.90. Glikolik asit var burada da 13 dolar. Nemlendirici serum saç deriniz için 14.20. Yine peptide saçınızın yoğunluğunu sağlayan 21.70. Maske var burada. Bunun fiyatı küçüğü 13.30, büyüğü 25.50. Böyle yine retinol olan başka bir serum 11.70. Copper Peptides ile ilgili bir sürü araştırma çıkıyor şu anda. 30.90 bunun da fiyatı. Şöyle çok hızlı Foreo'nun ürünlerini de göstermek istiyorum ve bundan sonra kapatacağız. Bu sıkılaştırıcı temizleyici masaj olan Foreo 220. Bunların hepsi 220 dolar. Bunlar 180. Bunlar da işte facial cleansing olanlar. Renkleri bu şekilde.
Siyah, sarı. Sanırım ilk çıkan Foreo buydu. Bakın burada da böyle checkout kısmına doğru her şeyin mini size'ını koymuşlar. Fiyatları böyle. Sırada beklerken alamadığınız, unuttuğunuz bir şeyler varsa onu da mutlaka size aldırmaya çalışıyorlar bu şekilde.
De doğum günlerinizde de böyle size giftler veriyor Sephora'da. Puan toplayınca da böyle hediyelerine sahip olabiliyorsunuz.